Şeyhin huzurunda tevbe diye bir şey yok. İslam'da böyle bir şey yok. Hani birisi böyle bir şey yapsa, gitse bir alimin huzuruna. Kaldı ki yani bu, bu zamanda tarikatlerde alim de pek yok da. Babadan oğula geçen sistem padişahlık gibi. Belki babasının babasının babası belki alimdi ama bunlarda ilim ilim hiçbir şey yok. Babanın babasının babasının mirasını yiyorlar ve bol keseden harcıyorlar. İslam'a bir hizmetleri de yok ama saltanat sürüyorlar. Gerçekten de padişahlar gibi yaşıyorlar. En son model Mercedeslere biniyorlar. Bindikleri arabalar en az on milyon yirmi milyonluk arabalar. Binlerce dönüm araziler, binlerce hayvanlar ve kaç tane süpermarketler ve benzinlikler. Sayısını kendileri bile bilmez. Karılarının, kızlarının, torunlarının ellerinde bu kollar buraya kadar altın dolu. Ve son derece lüks hayatlar yaşıyorlar. Baban mı kazandı, deden mi kazandı bunu? Bir taraftan böyle milletin malını yiyorlar. Zengindirler, zekat vermelidirler. Aksine zekat alıyorlar. Senin zekat vermen lazım. Sana zekat almak caiz değil. Zekat topluyorlar. O zekat verenler fakir fukara insanlar. Ya da işte öylesine infakta bulunanlar. Fakir fukara insanlar. Sen onlardan zenginsin. Utanmıyor musun? Hala alıyorsun, hala alıyorsun. Meselenin bir bu yönü var. Ve bundan dolayı da doğu, doğudaki gençler birçoğusu başka ideolojilere kapıldılar. Bunları görenler İslam'dan nefret etti. Yani devletin hataları, suçları varsa da oradaki hocaların, şeyhlerin de suçları var. Böyle davrandılar. Mazlumların haklarını savunmadılar. Mazlumdan taraf olmadılar. Lüks yaşadılar. Hakları olmayan paraları topladılar, aldılar, ceplerine attılar. Hayatın ortada. Allah için bir şey yaptığın yok. Akşama kadar evinde oturuyorsun. Bir gün bir hakikati konuşmayan bir insansın. Hangi zalime zalim dedin? Hangi harama haram dedin? Bir gün tevhidi anlattın mı? Bir gün şu memleket Müslümanların memleketidir. Burada şu haramlar olmamalıdır dedin mi? Demedi. Ancak para topladılar, rahat rahat yaşadılar. Ve güya bunlar bu halleriyle insanların tövbe etmelerine, İslam'a girmelerine ya da İslam yaşamalarına vesile oluyorlarmış. Neyinle vesile oluyorsun acaba? Bir kelime konuşmazlar. O kadar insanlar gider gelirler, bir kelime konuşmaz. Konuşsa bir şey bilmediği ortaya çıkacak. Hadi konuş, hadi buyur. Al sana mikrofon, hadi konuş bakalım. Ömründe kitap mı okumuş ki? Ömründe ders mi almış ki? Bir gün ders mi almış, bir gün ders mi vermiş? Ne ilim var, ne takva. Milletin de malını alırlar. Bir de insanlar tövbeye oraya çağırıyorlar. Tövbe her yerde ve her zaman yapılır. Bu şekilde bir uygulama İslam tarihinde yok. Böyle bir şey İslam'da yok. Sizin huzurunuzda niye tövbe edecekler acaba? Böylece çok miktarda paralar geliyor kendilerine. Eğer herkes evinde tövbe ederse o zaman para gitmez oraya.
Oraya para vermez. Oraya gitmişken tövbe de ediyor yani, bir sürü de para veriyor icabında. Bu tabii ki eleştirilecek bir şey ama hani mesela insan hani şeyhin huzurunda tövbe edeyim de tövbeme sadık kalabileyim. Hani biraz daha hani insan insandan utanır ya. E, o yüzden hani herkesin huzurunda tövbe edeyim ve böylece tövbeme sadık kalabileyim, yoksa tövbemi bozarım diye korkuyorum diye düşünmüş olabilir, etmiş olabilir. Ama bunu bir müessese haline getirdiler.